Dördü takım takım bağlamışımdır. Yoksa da onun şey yan tarafında teneke var. Yan presin hemen yanında teneke var. Onun içinde vardır bak. Heh, tamam.
Şey, kalın şeye takmıyor mu lambukaya?
Buyur abi. Abi lambuka canlıya geliyor.
Canlıya mı?
Ha.
Canlı takalım.
Ama lambuka sert hayvan.
Bizim oltalar şey.
Koparırsın.
Aa, yok şu ona değil şu.
Ha?
Sizin büyük sazan oltaları var ya orada.
Ya elle de olur aslında.
He?
Elle de olur kasnak mı?
He.
Tabana girem de. Onu çekelim, tırnağı çakalım sonra.
He?
Küçük balık geliyor tabandan.
Ne yaptın? Kaçırdın balığı tuttun mu?
Ben kaçırdım,
Şimdi çektim.
Aa, şey yok.
çıktım buraya kadar.
Yukarı çıktı, suya düştü.
Yukarı kadar suya düştü.
Düştükten sonra lambuka aldı, kaptı.
Balık kaptı burada ya, büyük balık.
Lambık al götürdü mü?
He.
Ali Osman o kadar uğraşıyor vermiyor ama sen <laughs>
Abi tabanda küçük balık var. 10 yukarı çıkın bak.
var. Evet şuna bak tık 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 vurup gidiyor. Ağzını açarken başladı.
Tamam. Böyle.
Vallahi geziyor burada büyük balık ha.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ali Osman lambuka geziyormuş bak. Yok şundan içinde canlı bak.
Zıkkını getireyim ben.
10. Bakalım bir 10'u gezelim.
Vallahi geziyor ya.
Şey Hüseyin abi lambuka şuralarda geziyor. Bir tane bizim balığı götürdü.
Ha bak bir tane daha bak bak diyor önümüzde.
Evet.
Şurada bir yara ondan aldığım şey ama ne geliyor bilemiyorum.
İsmarit.
Bakalım büyükse ona çekin ya. Ama büyük sert geliyor ha. Küçükler gibi değil.
Tırsidir o zaman.
Geziyor buralarda ya.
Ha? Geziyor değil mi hayvan?
Vallahi geziyor. Bak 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 bak.
<laughs> Hoş de, hoş de.
Vallahi geliyor. Abi burada ya.
Dalıyor abi.
Balık var mı senin oltada?
Top var.
O zaman az beklet bakalım ne yapacak. Ali Osman kameraya getir.
Bak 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 bak.
Ali Osman kameraya getir.
Bak o da gitti bak.
Gitti mi? Onu da mı aldı? Ha?
Yok kendi.
O da düştü.
Düştü mü? Abi hayvan korkutuyor demek ki.
Abi.
<laughs>
Nasıl bir şey lan bu?
Balta kalmadı ya.
Şunu işaretleyelim ya. Her seferinde tabana atıyoruz.
Tuttun mu sen şimdi?
Ha?
Tuttun mu?
Yok. Kaçtı. Yavaş mı çektim anlayamadım. Ha? Aşağısı yukarısı bozduramadık ya bizi. Ayar. Sen alamadın hiç.
Ben aldım ikisini de düşürdüm ya.
Tamam İsmet abi, Ali Osman'a hava atmana gerek yok yani. Tamam tut abi.
He?
Tamam aldım ya, Ali Osman'a da hava atmana gerek yok yani daha.
Vay.
Yani.
Ya Osman var kardeşim.
Ya. Oo bak.
Ne oldu?
Karagöz tuttu.
Gördün mü?
Ha, karagöz tuttu.
Yok be, bu iş yapılmıyor.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
En ilk kolye. O taş kolye uğraşıyor, onu bile tutamıyoruz ya. Ne becerikli adamız ya.
11, 12, 13, 14, 15.
Beğenmediğimiz balığı bile tutamıyoruz yani. Birazdan izmarit de bulamayacağız.
Hı. Ne oldu?
Yani olta bay.
Ha? Sebep?
Evet, canı sıkı çalışma.
Bir şeyler var herhalde bak. Nasıl?
Açılmıyor ya. İpi açana kadar anamız ağlıyor.
Ha.
Yapma ya. Şöyle sallayınca gitmiyor mu kendi?
Vallahi böyle.
Sen şöyle ağırlık yok mu seninkinde?
Var. Gitmiyor.
Aldım. Geliyor. 15'ten aldım ama.
Ya o şeydir ya. Eyvah.
Ne oldu?
Uuu. Ya iyi şurada kalmış.
Ya araman kardeşim ya.
15'ten geliyor ama ne geliyor? Bayağı iyi bir şey geliyor ha.
İzmarittir o.
Abi.
Efendim?
Bayağı sertledi bu ya.
İzmarittir, boş boşuna.
Aleykümselam.
Boş boşuna şey yapma.
Abi güvenliğe bırakıver.
Uğraş.
Ha güvenliğe, biz şirkette değiliz ya. Güvenliğe bırakıver.
Abi çok sertledi bu ya.
Nereden gelmiş? Temu'dan mı?
15 15. 15'e çıkın.
Tamam. Tamam reis, sağ ol.
15'te iri balık var. Gezdiriyor abi.
Yok yok.
Baksana.
Güvenliğe bırak içeri.
Abi bak bak lambuka benim. Bak bak. Gel gel. Gel bak.
Gel gel kameraya çek. Kamera açık.
Kamera açık mı?
Açık açık.
Nasıl çekeceğiz? Önden.
Direkt tut.
Şöyle mi? Şöyle mi? Bak be.
Tut. Abi.
Böyle mi?
Kaldırtırayım mı? Yanından geçti. Hayvan çıldırdı ha.
Yaz hayvan eziyet etme kardeşim. Şunu. Şöyle mi kamera? Bak be. Kameraya bak. Böyle mi?
O kendini çekiyorsun. Aa, önünden geldi. Lambuka burada.
Gitti.
Yok yok burada. Yanında yanında.
Bak kamışını kırdırırsın.
Dedim ya sana büyük bir şey çıkıyor diye.
Oo.
15'ten bu geliyor.
Vallahi küçük geliyor o balıklar.
Bakayım kaldır bakayım.
15'ten bu geliyor.
Kiloluk geliyordu.
He? He.
Küçük geliyor o balıklar. Tam birer kiloluk geliyordu onlar.
Valla. Bunun büyüğü işte palamut değil mi?
Kopez yerine bu gelsin. 10 numara şey.
Ha. Yalnız lambuka etrafında dolanıyor da.
O kamışını kırdırırsın.
Kırar.
Alır geçer, ne kadar kamışın kırılır.
Kırdı. <laughs> Alıştık zaten.
Birini kırdın.
Ha.
Bir tane daha kırarsın tamam.
Feda olsun be.
Ha.
Toplanır oturursun gari ondan.
Vasımı kızacak.
Lan bir alamadım ha. Hayvan geziyor burada ya.
Geziyor. Ona şu bir tane.
Bak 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 bolluğa bak bolluğa bak.
<laughs> 3 tane birden çekelim mi ya?
Obo! Ulan İsmet abi, ulan İsmet abi bizi yine madar ettin ya.
Lan
İyi bakalım öyle olsun İsmet abi.
kral bu canlıyı şeye takalım.
Bir daha senden gelmeyeceğim. Biz de madar ettik.
Abi şu canlıyı takalım mı ya? İğne yok mu?
Abi olta sert hayvan o ya.
Şey yok mu sana?
Geliyor mu?
İzmarit.
İğne var bende. Bir tane verirsen takarım ben.
He?
Bir tane ver kolyoz takalım.
İzmarit geliyor Ali Osman.
Bakalım Muammer abi ne çekiyor.
Ver bakalım bir tane.
İzmarit geldi.
Ton balığı.
Kopez anasını sattım.
Kolyoz.
Allah Allah.
Şey yok mu kolyoz?
Biz kolyoz arıyoruz, kopez geliyor.